Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
يا أيها المدثر
Ey örtüye bürünen, inziva arzu eden!
قم فأنذر
Ayağa kalk ve insanları uyar.
وربك فكبر
Rabbinin büyüklüğünü an.
وثيابك فطهر
Elbiseni tertemiz tut, maddi manevi kirlerden arın.
والرجز فاهجر
Pis ve murdar olan her şeyden kaçın.
ولا تمنن تستكثر
Verdiğini çok bularak minnet etme.
ولربك فاصبر.
Rabbinin yolunda sabret.
فإذا نقر في الناقور
Sura üflendiği gün,
فذلك يومئذ يوم عسير
doğrusu o çok çetin bir gün.
على الكافرين غير يسير.
Kafirlere hiç kolay olmayan bir gün.
ذرني ومن خلقت وحيدا
Mal ve ailesiz tek başına yarattığım şahsı bana bırak.
وجعلت له مالا ممدودا
Sonra çok çok mal, servet
وبنين شهودا
ve etrafında dolaşan oğullar verdiğim,
ومهدت له تمهيدا
her türlü imkanı önüne serdiğim o adamın hakkından gelmeyi sen bana bırak.
ثم يطمع أن أزيد.
Hala da açgözlülükle imkanlarını daha da arttırmama hevesleniyor.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Hiç heveslenmesin. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı inatçı kesildi.
سأرهقه صعودا.
Ben de onu sarp mı sarp bir yokuşa sardıracağım.
إنه فكر وقدر
O düşündü, ölçtü, biçti.
فقتل كيف قدر
Kahrolası nasıl da ölçtü biçti.
ثم قتل كيف قدر
Hay kahrolası nasıl, nasıl da ölçtü biçti.
ثم نظر ثم عبس وبسر
Sonra baktı. Derken suratını astı, kaşlarını çattı.
ثم أدبر واستكبر.
Sonra da sırtını döndü, kibirinden kabardı, arkasına bakmadan çekip gitti.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Bu büyücülerden nakledilen büyüden ibarettir, dedi.
إن هذا إلا قول البشر.
Bu beşer sözünden başka bir şey değildir, dedi.
سأصليه سقر.
Beşer desin bakalım, ben de onu sekara atacağım.
وما أدراك ما سقر.
Sekar nedir bilir misin? Nereden bileceksin?
لا تبقي ولا تذر.
O içine atılanı yer bitirir, yine de bırakmaz. Eski haline çevirip bu işi durmadan tekrar eder.
لواحة للبشر.
Sürekli olarak derileri kavurur.
عليها تسعة عشر.
Üzerinde on dokuz görevli vardır.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Biz cehennem görevlilerini sadece melaikelerden kıldık. Onların sayısını da kafirler için imtihan ve sıkıntı sebebi yaptık ki, ehli kitaptan olanlar peygambere imanda yakın sahibi olup daha kesin inansınlar. Müminlerin imanlarındaki yakınları artsın. Ehli kitap ve müminler tereddüde düşmesinler. Kalplerinde hastalık olan münafıklarla kafirler de neticede Allah bu misalle ne anlatmak istemiş olabilir desinler. Böylece Allah dilediğini şaşırtır, dilediğini doğru yola iletir. Rabbinin ordularını kendisinden başka kimse bilemez. Bu, yani cehennem veya ondan bahseden ayetler, beşere bir öğüt ve uyarıdan başka bir şey değildir.
كلا القمر.
Hayır, iş kafirlerin dediği gibi değil. Aya
والليل إذ أدبر.
ve dönüp giden geceye,
والصبح إذا أسفر.
ağardığı dem sabaha kasem edip şahit tutarım ki,
إنها لإحدى الكبر.
o sekar belaların en müthişidir.
نذيرا للبشر.
Beşer için en büyük uyarıdır.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
İleri veya geri gitmek durumunda olanlar için en büyük uyarıdır.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Herkes yaptığı işlerin rehini ve esiri olacaktır.
إلا أصحاب اليمين.
Ashab-ı yeminden hesap defterini sağ tarafından alan cennetlikler dışında.
في جنات يتساءلون.
Onlar mutlaka cennetlerde
عن المجرمين.
mücrimlerin hallerini hatırlarını soracaklar.
ما سلككم في سقر؟
Neydi bu cehenneme sizi sürükleyen?
قالوا لم نك من المصلين.
Onlar şöyle cevap verecekler: biz namaz kılanlardan değildik.
ولم نك نطعم المسكين.
Fakirleri doyurmaz, onların ihtiyaçlarıyla ilgilenmezdik.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Batıl sözlere dalanlarla beraber biz de dalardık.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Bu hesap gününü yalan sayardık.
حتى أتانا اليقين.
Ölüm bizi yakalayıncaya kadar hep böyleydik.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Artık onlara şefaatçilerin şefaati fayda etmez.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Ne oluyor onlara ki bu öğütten, bu irşattan yüz çeviriyorlar?
كأنهم حمر مستنفرة.
Ürküp kaçan yaban eşeği gibi kaçıyorlar.
فرت من قسورة.
Arslanlardan kaçar gibi.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Bu beyler bu öğütle yetinmeyip üstelik her biri kendisine mahsus özel kitap, özel ferman isterler.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Hayır, onlar aslında ahiret endişesi taşımazlar.
كلا إنه تذكرة.
Hayır, gerçekten bu bir öğüttür, bir uyarıdır.
فمن شاء ذكره.
Dileyen onu okur, düşünür ve ders alır.
وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Ama Allah dilemedikçe onlar ders alamazlar. Saygı duyulup cezasından sakınmaya layık olan da, günahkarların günahlarını bağışlama şanına yaraşan da yalnız O'dur.
صدق الله العظيم.